Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli sendikacılar, değerli basın mensupları, demokratik sistemin en önemli müesseselerinden biri bildiğiniz gibi toplu sözleşme müessesesidir. Toplu sözleşme bir ülkede serbestçe işliyorsa, işçiler ve işverenler toplu pazarlığı özgür iradeleriyle gerçekleştiriyorsalar, demokrasinin işleyişi sağlıklı demektir. Bu bakımdan Türkiye'de bu kurumun işleyişi Türk demokrasisine katkı yapmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle, onun iradesiyle Türk demokrasisinin gelişmesi konusunda sosyal politika alanında bize verdiği bütün görevleri, asgari ücret, toplu sözleşmeler, emeklilerle ilgili düzenlemeler, emekli maaşlarıyla ilgili düzenlemeler, memur maaşlarıyla ilgili Ocak ayında yaptığımız enflasyon artı refah payı gibi bütün düzenlemeler Türkiye'de demokratik sistemin toplumsal bakımdan temellerinin sağlamlaşması konusunda önemli adımlar niteliğindedir. Bugün de yaklaşık yedi yüz bini aşkın işçimiz, kamu işçisi için bir araya gelip sürdürdüğümüz toplu sözleşmelerde belli bir aşamaya geldik. O aşamaları Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Sayın Cumhurbaşkanımız başkanlık sisteminin etkinliğini değerlendiren bir uygulamayı bugün bir karar olarak açıklayacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanım, verdiğiniz katkıdan dolayı size teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Bakanım, saygıdeğer sendikacı dostlarımız, değerli basın mensupları, bu yedi yüz bin civarındaki kamu işçilerinin toplu iş sözleşmesi süreçleri aslında Türkiye sendikal hareketi, endüstri ilişkileri sistemimiz açısından son derece olumlu bir seyir izledik. Sayın Bakan, TÜHİS ve Türk-İş, Hak-İş heyetleri Türkiye'nin bunca sorunları içerisinde böyle kritik bir toplu sözleşme sürecini barışçıl bir anlayışla, tarafları birbirini anlayarak, sosyal diyalog mekanizmalarını en ince ayrıntısına kadar kullanarak önemli bir aşamayı geride bıraktık. Ben bu toplu iş sözleşmesi sürecindeki katkıları için başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, TÜHİS'e, Türk-İş ve Hak-İş heyetlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Geldiğimiz bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman çalışanlar için Ortaya koyduğu kararlı tutumu, hiçbir zaman enflasyona ezdirmeyeceğiz çalışanları, işçileri diyen yaklaşımının burada da ortaya çıkmış olması, Sayın Cumhurbaşkanımızın emek hareketine, işçi hareketine, Türkiye'deki çalışanların sorunlarının çözümü konusundaki kararlılığını bir kez daha göstermiştir. Onun için bu toplu iş sözleşmesiyle geldiğimiz bu noktada Sayın Cumhurbaşkanımızın inisiyatifleriyle elde edeceğimiz rakamların ve ortaya çıkacak tablonun ülkemiz için, çalışanlar için, yedi yüz bin kamu işçisi için hayırlı olmasını temenni ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Ocağın yirmisinde başladığımız kamu sözleşme görüşmeleri bu sefer ilk defa biz Hak İş'le beraber bu ikinci ortaklaşa beraber toplantı yapıyoruz. Bu sözleşme görüşmelerini işte bizim adımıza Türk-İş yönetiminden mali sekreterimiz, Hak İş'ten de genel sekreter beraber götürüyor Sayın Cumhurbaşkanım. Faydalı da oluyor. yedi yüz bine yakın bir işçi, çoluk çocuğundan üç milyonluk bir aile. Depremden dolayı altı Şubat maalesef depremden dolayı bir, bir buçuk aya yakın bir ara verdik. Yani deprem orada bir felaket varken sözleşme görüşmeyi ne Türk-İş ne Hak-İş ona uygun görmedik. Hiç konuyu görüşmedik. İşte deprem sonrasında aradan işte otuz altı gün geçtikten sonra Sayın Bakanımızdan oturduk. Sayın Cumhurbaşkanım yalnız sözleşme kamuoyu baktığı zaman zannediyor ki yani işte şurada bunu istediler. üç yüz bir tane sözleşme var. İşveren sendikalarımız da burada. Yani üç yüz kişilik, beş yüz kişilik darphaneden efendim kırk bin kişinin olan iş yerleri var. elli bin kişilik iş yerleri var. Yani bu enerjide var, sağlıkta var, ulaşımda var. Yani işte madende var, karayollarında var, metalde var, yolda var, her yerde var, bürolarda var. Yani burada baktığınız zaman büyük bir rakam. Şimdi burada bizim arkadaşlarımızın da işte basit sıradan ufak tefek işleri oluyor. Yani paranın dışında. Sağ olsun Vedat Bey işveren sendikasından beraber işte bir haftadır onu çözdü. Zannediyorum yarın onu bitirecekler. Arkadaşlarımız işte madenin yer üstüne ilgili sıkıntısı var. Enerji direğin tepesine çalışıyor. Sıkıntısı var Sayın Cumhurbaşkanım. Yani bunları özellikle bitirdiler. Şimdi biz ücret rakamında işte ilk altı ay Cumhurbaşkanı yüzde on beş, yani düşük ücretlere pardon yüzde on beş istedik.
on beş bin.
Yok on beş bin lira istedik. Üst kısma da kırk beş, yüzde kırk beş artı on beş refah payı istedik. İşte belli bir noktaya geldik. İlk verdikleri bize işveren sendikasının evvela bir on bir dediler, on bir beş yüz dediler. Sonra Sayın Bakanımız on ikiye getirdi onu. Sonra düşük ücretlere de yukarıdaki ücretlerimize bizim evvela bir yüzde otuz aldık. Akabinde Sayın Bakanımız onu işte sizin bilginiz dışında yüzde kırk noktasına getirdiler.
Yani burada kamuoyunda anlatıyorlar, işçi şunu oluyor, işçi bunu oluyor. Bakan Bey'in elinde de buraya da getirdim. Basit sıradan iki yüz metre enerji tepesine, direğin tepesinde olan işim benim on bir bin yedi yüz lira para alıyor. on bir bin yedi yüz lira. Bunu örneklendirmek o kadar çok ki, yani biz refahta birleşelim, yukarıda birleşelim, aşağı konuşmanın bir anlamı yok. Ben zaman zaman söylüyorum Cumhurbaşkanım, ben işçinin de başkanıyım, memurun da başkanıyım, emeklinin de başkanıyım, ben Türk-İş başkanıyım. Yani bunları temsil etmekle hiçbir sıkıntı çekmiyorum ama bir günden bir güne o öyle oluyor, bu böyle oluyor konuşmak uygun değil. Bir günden bir güne konuşmadım. Onun için Sayın Cumhurbaşkanım, ben işçiyim. Ben hayata işçi olarak başladım. Adapazarı'na vagon fabrikasına. Müsaade ederseniz bunu da söyleyeceğim iki dakika. İşte benim ailem, kardeşim Yakup işçi başladı. Benim rahmetli annem diyordu ki vagon fabrikasıydı adı. Söyleme bilmiyordu. Vagonun toprağını öpeceğim diyordu. Girmemem sebebi şuydu Cumhurbaşkanım. Kömür veriyordu vagon fabrikası. İki buçuk ton. Isınalım diye fabrikaya beni öyle soktular okula. İmtihanla girdim. Sonra kardeşim de girdi beş ton kömür. O semtin en iyi ısınan ailesi bizdik. Yani kömüre girdik oraya. Onun için burada benim görevim Cumhurbaşkanım, siz ülkeyi idare ediyorsunuz, dünya. Benim görevim de, Mahmut Bey'in görevi de temsil ettiğim insanların hukuklarını korumak, onların çıkarlarını korumak. Bugüne kadar bulunduğum yerlerde bunları yapmaya gayret ettim. Ben işçiyle ilgili hangi meselede size bir mesele söylediysem, işte İstanbul Belediyesi'ndeyken ben oradaydım, Demiryolları'nın mali sekreteriydim. Yani ne denmesi gerekiyorsa, işte dün akşam da olanı anlattığım zaman hep olumlu baktınız, hani işçinin çıkarına baktınız, ülkenin çıkarına baktınız. Ben korunmadan işte burada Türk-İş'in, Hak-İş'in yöneticileri burada, İşveren Sendikası burada, başta Bakan Bey olmak üzere herkese teşekkür ediyorum, emeği olanlara, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu arkadaşlar aşağı yukarı yirmi yedi kere toplantı yaptı Cumhurbaşkanı. Kamu Koordinasyon Kurulu. İstanbul'dan geldiler, Zonguldak'tan geldiler. Her hafta biz ne konuştuk ben onlara anlattım. Özellikle hani onların dediğini ben size getirdim. Yani Mahmut Bey de onların dediğini size getiriyor. Yani benim dediklerim, talebim sendikaların tamamının altına imza attı. Bana bunu başkanım söyle. Ben onların söylediğini birazcık tedbir alıyorum kendim. iki üç puanda zaman alıyorum hanım. Öyle oluyor yani. Teşekkür ediyorum Cumhurbaşkanı.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten arkadaşlarımızın yapmış oldukları görüşmeler üzerinde ben de vicdanımı, değerlerimi, bunları bir kenara koymadan, ülkemin de menfaatlerini bir kenara koymadan, şöyle hesabi olmanın ötesinde hasbi bir değerlendirme yapalım istedim. Ve bu hasbi değerlendirmenin neticesinde bana gelen bilgileri aşmaya gayret ettim.
Çalışma hayatımızın kıymetli temsilcilerini ve bunun yanında onların tabii uzandığı bütün aile efradı, çocukları vesaireyi düşünerek bugüne hazırlığımızı yaptık. Tabii bugün kamu toplu iş sözleşmeleri çerçeve anlaşma protokolü imza töreni vesilesiyle milletimizin huzurundayız. Herkes acaba ne açıklanacak bunu bekliyor. Bu protokolle yaklaşık yedi yüz bin kardeşimizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde alacağı ücretin çerçevesini belirliyoruz. Çerçeve anlaşma protokolümüz kamu idareleri ve bağlı döner sermayeli kuruluşlar, fonlar ve kefalet sandıkları, özel kanunla kurulan kurumlar, genel bütçeden yardım alarak hizmet yürüten kuruluşlar, kamu iktisadi teşekkülleri ve bağlı ortaklıkları, sermayesinin yarıdan fazlası kamuya ait kuruluşlar, il özel idareleri, belediyelerle bağlı kuruluş ve işletmelerinde alın teri döken işçilerimizi kapsıyor. Bu işçilerimizden altı Şubat depremlerinde canla başla kurtarma çalışmaları yürüten madencilerimize, karayolcularımıza, özellikle demiryolcularımıza, elektrikçilerimize, doğalgazcılarımıza, tersanecilerimize, ormancılarımıza, medikal kurtarmacılarımıza, il özel idaresi çalışanlarımıza hasseten şahsım, milletim adına çok teşekkür ediyorum. Milletimiz de devletimiz de onların bu gayretini asla unutmamıştır, unutmayacaktır. Bugün imzalanacak protokolle kamu işçilerimizin taban ücretleri, ücret zamları, sosyal yardımları, maktu ödemeleri, diğer özlük ve yan hakları belirlenmektedir. Epeyce ayrıntısı bulunan bu toplu iş sözleşmesi çerçevesiyle refah payı dahil ücretlerde yüzde kırk beş zam yapıyoruz. Böylece en düşük kamu işçisi ücretinde on beş bin liraya çıkarıyoruz.
Başkaca iş primi ödemesi bulunmayan işçilerimize yüzde dört ile yüzde altı arasında prim ödemesi uygulamasını da bu sözleşmeyle getiriyoruz. Ayrıca gazi, terör mağduru ve şehit yakını işçilerimizin çıplak ücretlerine yüzde onluk ilave yapıyoruz. Fazla çalışma ücretlerinde ise yüzde yetmişlik artışa gidiyoruz. Gece çalışanların ücretlerinin de yüzde sekiz zamlı ödenmesini öngörüyoruz. Giyim ve yemek yardımlarının rakamlarını güncelleyerek ücret zammı oranında artırıyoruz. Ek ödeme, sosyal yardım ödemesi, hizmet zammı, tediye dışı ikramiye gün sayısı gibi başlıklarda da artışlar da yapıyoruz. Toplu sözleşmenin işçilerimize, kurumlarımıza hayırlı olmasını özellikle diliyorum. Değerli kardeşlerim, hep söylediğimiz gibi Türkiye geliştikçe ve büyüdükçe ortaya çıkan zenginliği milletimizin her bir ferdiyle paylaşacak politikalar uyguluyoruz. Ülkemizin en sıkıntılı dönemlerinde dahil bu yaklaşıma çalışanlarımızın ücret artışları başta olmak üzere her alanda bağlı kaldık. Küresel Covid salgınında küresel üretim ve tedarik zincirleri çökerken biz verdiğimiz desteklerle sanayimizi ve ticaretimizi ayakta tuttuk. Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle hızla yayılan küresel krizin etkilerinden ülkemizi korumak için siyasi ve ekonomik tüm tedbirleri aldık. Doğrudan ekonomimizi hedef alan saldırılar karşısında önceliğimiz hep çalışanlarımızı korumak oldu. Bu sayede istihdamımızı otuz bir buçuk milyona çıkardık. Yeni bir seçimin arefesinde ülkemizin içinden geçtiği hassas süreçte yine üretimi, istihdamı seksen beş milyonun tamamını kucaklamayı hedef alan çalışmalar yürütüyoruz. Karadeniz gazı, Gabar petrolü, savunma sanayindeki gelişmelerin getirdiği kazançlar gibi avantajları doğrudan insanlarımızın refahlarını yükseltecek işler için kullanıyoruz. Doğalgazın konutlarda ilk ay tamamen ücretsiz. Bir yıl boyunca da mutfak ve sıcak su tüketimine karşılık gelen kısmının faturalardan düşülecek olması bunlardan biridir.
Deprem felaketinin ekonomimizin üzerine bindirdiği yüz milyar doları aşkın yüke rağmen bu adımları atmayı sürdüreceğiz. Artık Türkiye hamdolsun tüm bu yüklerin altından kalkabilecek güce ve büyüklüğe ulaşmıştır. Bu çerçevede enflasyonun ve hayat pahalılığının yol açtığı sıkıntılara karşı tüm vatandaşlarımızın gelirini artırarak refah seviyesini yükseltecek yeni düzenlemeler de yapacağız. Asgari ücret artışından memur ve emekli maaş zammına, bu konuda yılbaşında gerçekleştirdiğimiz çalışmaların devamını getireceğiz. Temmuz ayı için bu doğrultuda enflasyon farkı ve refah payı esasına dayanan hazırlıklarımız var. Bilhassa memurlarımız müsterih olsunlar. Onların haklarını teslim etmek ayrıca bizim boynumuzun borcudur. Milletimiz şundan emin olsun. Kimseyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Ve şu ana kadar da ezdirmedik. Kimseyi gördüğünden geri koymayacağız. Tam tersine hep daha ileriye taşıyacağız. Ülkemizin bugüne kadar tüm eksiklerini nasıl biz giderdiysek, milletimizin tüm ihtiyaçlarını nasıl biz karşıladıysak, inşallah bugünkü sıkıntıları çözmekte bize nasip olacak. Bu duygularla kamu işçileri toplu iş sözleşmemizin tüm taraflara bir kez daha hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Arkadaşlar çağıramıyor Cumhurbaşkanı. Gelmiyor. Arkadaşlar gelmiyor.